Ya abi, benim bir web sitem vardı. Web sitem çalınmış. Gelin hep beraber bir inceleyelim. Siber dünyanın en kaotik saldırılarından biri olan Mass Deface saldırısı nedir? Arkadaşlar, bir gün bir web siteniz olsun. Çok güzel bir şekilde ayarlamışsınız, içeriklerinizi doldurmuşsunuz. Mükemmel gidiyor her şey. Fakat ertesi gün baktığınız zaman bu web sitesinde çok değişik şeyler var. Hani değişik simgeler, değişik yazılar, hacked by bilmem ne tarzında yazılar. Genel olarak bunlar gösteriliyor web sitenizde. Bir hacker bir sunucuya girdikten sonra, daha doğrusu bir web sitesinin içerisine girdikten sonra yüzlerce siteyi hackleyebilir. Bunun ismi de işte Mass Deface saldırısı olarak geçiyor. Peki bunu yapmalarındaki amaç ne derseniz: bir ego, iki reklam, üç politika. Tamamıyla genel olarak ego tatminiyle yapılan bir işlemdir bu. Bunun peki nasıl egolarını tatmin ediyorlar diye soracak olursanız, sizin sitenizin hacklendiği alanı alıyorlar ve onu mirror sitelerinde yapıyorlar.